Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen tarafından Türkiye Cumhuriyeti'nin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün balmumu heykeli yapıldı ve Atatürk'ün balmumu heykeli Hünkar Köşkü Müzesi'nde sergiye açıldı. İş insanı Çetin Topal'ın ricası üzerine Eskişehir Büyükşehir Belediyesi önceki dönem başkanı ve heykeltıraş Profesör Doktor Yılmaz Büyükerşen tarafından yapılan heykel, Bursa Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey ve Büyükerşen'in katıldığı törenle yerini aldı.
Ben buraya bir tane heykel yaptırmak istiyorum. Balmum heykeli. Kim yapar bunu? Tabii hocaların hocası, benim de sevgili hocam derken Yılmaz Büyükerşen'e ulaşıyor, hocamıza ulaşıyor. Biraz zor ikna ettiğini de ifade ediyor. Yani ama çok mutlu olduğunu da söylüyor. Hocamla da konuştuğumuzda ben seve seve, yani böyle bir şey Atatürk olunca bizim için başka bir şey. Onun için bunu zamanını da ona göre ayarlıyor ve neticede biraz sonra sizlerle buluşturacağımız heykel oluşuyor. Hocaların hocası, üstelik de bir sanatçı. Sanatçılığından dolayı da hocamı yürekten kutluyorum. Gerçekten alkışlıyorum. Bravo hocam.
Profesör Doktor Büyükerşen, Bursa'nın doğal ve tarihi zenginlikleri olan bir kent olduğunu vurguladı.
Gazi'nin ömrünün belli kısımlarını geçirdiği Bursa'da, hatta Kurtuluş Savaşı'nın o civcivli zamanında, mütareke zamanında Bursa'da öğretmenleri, bayan öğretmenleri toplayıp toplantı yaptığı, Mudanya Mütarekesini ise İsmet Paşa'ya bıraktığı bir şehirdir. Onun için kendimi tutamadım. Hele Mustafa olunca, sevgili dostum Çetin Bey olunca göreceğiniz bu. Yalnız burada biraz sonra göreceksiniz, bütün ölçüleriyle bir konuşması eksiktir. Hakikaten et mi bu diye böyle tırnak atanlar falan oluyor. Şimdi onların burada yaşanmaması için tavsiyelerim olacak. Mutlaka bir cam fanus içerisine alınız. Onu da çizdim, getirdim. Ve önüne bir zincir koyun, yaklaşmasınlar fazla Atatürk'e, Atatürk heykeline. İnşallah Bursa bununla ün yapar. Bursalılar, gençler, Bursalı gençler, Bursalı öğrenciler buradan yararlanırlar.